Merhaba, ben Ayça Özdem Kurt, nefes eğitmeniyim. Bu videoda size stresli zamanlarımızda, iş görüşmeleri, sınavlar veya bir sunum yapacağınız zamanlarda nasıl nefes almanız gerektiğiyle ilgili küçük tüyolar vereceğim. İş görüşmesine veya sunumunuza gidiyorsunuz. Hatta belki biraz stresle vardınız, belki biraz geç kaldınız ve bekliyorsunuz. O anlarda mutlaka nefesinize odaklanın. Biz stres olduğumuzda otonom sinir sistemimizin dengesi gider ve biz sempatik sinir sistemine, yani stresli olduğumuzda ortaya çıkan sinir sistemimize geçeriz. Sempatik sinir sisteminiz, sistemi devreye girdiğinde biz şöyle nefes alırız. Bu bize ya kaç ya da savaş emirlerini vermeye başlar. Oysa sizin o anda, yani o iş görüşmesinde veya o sunumda hem sesinizin tonunu hem de nefesinizi çok iyi ayarlamanız gerekmektedir. Asla hızlı nefes almayın. Siz iş görüşmesindeyken farkında olmadan diye nefes alırsanız bu karşınızdaki kişiye stresli olduğunuzun işaretini verir. İş görüşmesi esnasında eğer stresiniz karşı tarafa geçerse karşı taraf size muhtemelen şunu soracaktır. Bu iş için uygun olduğunuzu düşünüyor musunuz? Gündelik hayat nefesimizi dengelediğimizde, stresli anlara geldiğimizde neler yapabiliriz? Şimdi birincisi, fazla hızlı nefes almayı mutlaka bırakmak gerekiyor. İkincisi de ağız nefesini asla kullanmayın. Yani şu olmasın. Bu karşı tarafa mutlaka stresli olduğunuzu geçirir. Veya bir sunum yaparken nefesiniz sürekli tükenir, nefese, nefese kalırsınız ve heyecanınız karşı tarafa çok fazla geçer. Peki bunun için öncesinde ben şöyle bir teknik kullanıyorum. Mutlaka nefes egzersizi yapıyorum. Yani anlatmaya başlamadan önce şunu yapıyorum. dört sayıda nefesi alıyorum. beş sayıda burundan çok sakin bir şekilde veriyorum. Bir de şunu yapıyorum. Nefesi alıyorum, veriyorum. on saniye nefesimi tutuyorum. Tekrar burnumdan sakince nefes alıyorum. Bunlar sizin otonom sinir sisteminizi sakinleştirir. Böylece stresinizi biraz alt etmiş olursunuz ve o anlarda çok güzel iş çıkartmanıza yardımcı olur.
Peki geldik sınav zamanlarına. Sınav zamanlarının öncesinde mutlaka her gün düzenli nefes egzersizleri hep çok tavsiye ediyorum. Kutu nefes egzersizi olur, olabilir, YouTube kanalında var. Hava nefes egzersizi olabilir, o da YouTube kanalında var. Her gün mutlaka düzenli nefes egzersizi yapılması lazım. Sınav öncesinde de al, ver, on saniye tut çok işinize yarar. Çözerken stres olduğunuzu fark ederseniz yine alıp verip nefes tutabilirsiniz. Bunlar da çok fayda olur ve daha doğru bir şekilde oksijenlenebilirsiniz. Böylece aklınız çok daha iyi çalışır ve sınavda çok daha başarılı olabilirsiniz. Bu videoda stresli zamanlarımızda özellikle iş görüşmelerinde ve sunumlarda karşı tarafa stresimizin geçmemesi için nefesimizi nasıl ayarlayacağımızı konuştuk. Sınav anlarında daha iyi oksijenlenmek için hangi egzersizler bize fayda getirecek bunları konuştuk. YouTube kanalında kutu nefes egzersizi, hava nefes egzersizi, su nefes egzersizi, bunların hepsi stresli zamanlarınızı yönetmeniz için sizin arkadaşınız, yardımcınız olabilir. Yeni videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.